Arkadaşlar yine hepinize kocaman kocaman merhabalar diliyorum. Evet, bugün arkadaşlar e, ne yapacağız? Yeni bir videoda da karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomda ne yapacağım sizce? E, evet arkadaşlar, ortada gördüğünüz gibi yine oyun hamurlarıyla bir işler çevireceğim. İşte arkadaşlar bugün e, e, bugünkü videomuzda hatırlarsınız geçenki videomda E, bu hamurumuzu yapmıştınız. Bakın şöyle çok güzel bir kıvamı vardı. Şimdi bundan gül yapacağım arkadaşlar. Bu Mevlid Kandili'ne özel gül yapacağım. Biliyorum arkadaşlar, Mevlid Kandili geçti. Ama ben yapmıştım böyle güller. Şimdi onları da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştım? Ee, şey ben bu şu anda Mevlid Kandili olmadığını biliyorum. Ben yaptım, bakın böyle size şimdi göstereyim. Bakın şöyle bir tane daha var. Bakın şöyle. Böyle var arkadaşlar. Böyle var. Bir de böyle var arkadaşlar. Çok güzel güllerimiz var. Güllerimiz de şurada gözüksün. Evet, böyle güzel güzel güllerimiz gözüksün. Şimdi biz de bunlardan yapacağız bakın. Şimdi evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ama arkadaşlar başlamadan önce e, şey diyeyim size, ben bunların bu hamurun hepsini şimdi kullanmayacağım. Şimdi size bir iki tane e, göstereceğim. E, sonrasında videoyu bitirdikten sonra sonraki hamuru da devam ettireceğim böyle arkadaşlar. Şimdi geçtik arkadaşlar. Evet, gene hamurumuzu alıyoruz. Şöyle bir çevireyim. Tamamdır. Şöyle çevirirsem kamera çok güzel olur. Tamam. Arkadaşlar şimdi birazcık elimizle bir bastıracağız ki biraz açılsın. Çünkü yoksa zor olabilir. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu arkadaşlar bunu açarken böyle yarım santim, bir santimin yarısı kadar olmasına özen gösteriyoruz. Bakın, yoksa çok ince veya çok kalın olmasın. Hele çok kalın olunca kötü olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir şekilde açtım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir duyuru da yapayım. Ee, böyle e, anneler eğer izliyorsanız şu anda bu videoyu, e, şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Böyle hamur hazırlayıp böyle açıp şimdi az, az sonra göstereceğimiz gibi bir gül yapıp e, Fırın, fırında pişirip çocuklarınıza verebilirsiniz anneler. Evet, şimdi şimdi böyle arkadaşlar açtık. Ne kalın ne ince olacak arkadaşlar. Şu ortasını biraz olmuş. Şimdi arkadaşlar istediğiniz gülün boyutuna kadar, eğer büyük istiyorsanız böyle arkadaşlar bakın şöyle büyük bardak kullanın. Ama eğer küçük olsun diyorsanız bu bardaklarda da idare edebilirsiniz. Yapabilirsiniz daha doğrusu. Şimdi biz böyle bunları böyle böyle keseceğiz arkadaşlar. Evet, bakın ben şöyle yaptım. Şöyle güllerimiz de gözüksün. Bakın ben böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi ise bunları bir çıkartalım bakalım. Sonra bunlar da arta kalanları da arkadaşlar bir dahaki yuvarlakları da kullanacağız. Şöyle alıyoruz. Evet arkadaşlar, hepsini topladık. Şimdi bir, bir kenara alalım. Arkadaşlar ben bunları şimdi e, kenara alacağım arkadaşlar. Bunları da hmm, şey yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi benim şey yapacağım arkadaşlar. Devamında ben sonra yapacağım için şimdi size böyle bu e, yaptıklarımdan birkaç tane göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar, size şey yapayım. Bunu en alta bir koyayım, videoda en alta görünsün. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunu bastırmaya özen gösteriyoruz arkadaşlar. Çünkü bastırmazsak izleri hep kayar ve dökülür güllerimiz. Mesela arkadaşlar diyelim şöyle koyduk. O zaman çevirince bu gülümüz olmaz arkadaşlar. İlla ki şöyle hafif hafif basacağız. bir, iki, üç arkadaşlar. En az üç kullanabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Ben beş tane kullandım. Ama istediğiniz sayıya da getirebilirsiniz. Eğer kalın olsun istiyorsanız yedi, sekiz, dokuz da yapabilirsiniz. Ama on olunca biraz abartı olur arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle muhteşem bir görüntü oluştu. İlk gülümüz muhteşem bir gül. Şimdi bıçakla bunu ortadan keseceğiz. Evet arkadaşlar, bıçağımız da burada. Şimdi bunu ben şöyle bir kesmeyi düşünüyorum. Tam ucundan biraz böyle. Döndürüyorum. Biraz böyle. Döndürüyorum. Biraz böyle. Döndürüyorum. Biraz böyle. Sonra bakın şöyle oldu. Zaten hemen çıkıyor. Sonra şuraları da bıçağın arkasıyla düzeltebilirsiniz. Ve arkadaşlar e, e, küçükler varsa eğer böyle yedi yaşından küçükleriniz varsa e, izleyen bunu yedi yaşından küçük izleyenler varsa arkadaşlar e, bir aile büyüklerinden e, yardım alsınlar. Çünkü çünkü malzemelerimizde bıçak da var. Çünkü öyle işte.
Evet, şimdi. Bakın ilk iki gülümüz hazır. Şöyle şuraya güneş gelmediği için ben şöyle tutuyorum. Bakın şöyle muhteşem güllerimiz oldu. Ve isteyen kare haline de getirebilir. Bakın şöyle. Çok güzel de olur arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum yani hoşuma gidiyor. İsteyen böyle yuvarlak da bırakabilir. Evet arkadaşlar, diğerlerine de geçelim. Şu bıçağı bir kenara alalım. Güllerimizi yaptığımız güllerimiz şöyle dursun. Şunlardan sadece bir tanesi kalsın arkadaşlar. Diğerlerini bir kenara alalım. Şimdi evet, üç tane gülümüz kalsın şurada. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle diğerini de koyuyorum. Evet arkadaşlar, bundan da bir tane çıkar. Anca üç tane, dört tane gülümüz olacak. Bakın bir taneden iki, iki taneden dört tane gülümüz oluyor. Gene böyle incecik incecik sarıyoruz. Tabii koyarken gene bastırdık. Evet arkadaşlar, bu gülümüz birazcık kötü oldu. Bakın şöyle, ama yaptıkça yaptıkça kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Ha, kestim arkadaşlar. Şöyle gene şöyle düzeltiyorum. Biraz kötü oldu bu arkadaşlar ama yine de idare eder yani. Bu da güzel bir gülümüz oldu arkadaşlar. Bakın bu da güzel bir gül oldu. Şöyle uzaktan göstereyim. Şöyle. Evet, güllerimiz tamam arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bunları. Yani güller çok güzel oldu arkadaşlar. İki taneden dört tane çıktı. Bir taneden iki tane çıktı. Muhteşem güllerimiz var artık. Evet arkadaşlar, bu videonun da daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşürüz.